Blenderımızın içine iki adet defne yaprağımızı, bir tatlı kaşığı kimyonumuzu, bir buçuk tatlı kaşığı kişniş tohumumuzu ekleyelim. beş adet karanfilimizi, bir çay kaşığı tarçınımızı, dört tatlı kaşığı kekiğimizi, bir tatlı kaşığı tuzumuzu, beş tane karabiberimizi, bir yemek kaşığı toz acı biberimizi ekleyelim. Bu kısımda isteğe bağlı olarak daha önce acı sos yapımından kalan acı biber püremizi ekleyelim. İki diş sarımsağımızı da ardından ekleyelim. Üzerine bir bölü dört su bardağı beyaz sirkemizi ekledikten sonra blenderımızı çalıştırmaya başlayalım. Hazırladığımız püreyi kenara aldıktan sonra önceden dondurulmuş olan kuyruk yağımızı minik minik kesmeye başlayalım. İnce ince keserek kıyma haline getirdiğimiz kuyruk yağımızı yağlı kıymamızın yanına ekleyelim. Bu kadar yağ kullanmamızın nedeni chorizo'nun çok yağlı olması gerektiğindendir. Ama isterseniz siz daha az yağ kullanabilirsiniz. Kıymamızın üzerine daha önce hazırladığımız baharat harcımızı da ekleyip güzelce yoğuralım. Yaptığımız chorizo sosis karışımını bir kaba alıp en az beş saat dinlenmesi için buzdolabında kaldıralım.
Buzdolabında dinlenmiş olan chorizomuzu istersek kemik suyu da katarak tenceremize alıp pişirebiliriz. Chorizomuzu takolarda üzerine acı sos ve salsamızı ekleyerek servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.